Merhaba güzel arkadaşlarım, güzel dostlarım. Peki yeni bir farkındalık çalışması yapalım. Nelerden bahsedelim sizlere? Şimdi arkadaşlar, bilinçaltı çalışmalar arasında bir kural var. Bu kural ne işe yarar, nasıl kullanabilirsiniz ondan bahsedelim. <clears throat> Nasıl anlatabilirim size? Şimdi kalbinizden bir şeyi gerçekten isteyip bir de onu varmış gibi onayladığınızda, yaşadığınızda, evet bu böyledir dediğinizde doğru oluyor. Biraz önceki ses kaydımda anlattığım gibi ne dedim? Evet ya, ben mutluluğu hak ediyorum. Bunu doğruluyor musun kalbinde, doğrulamıyor musun? Buna bak. Çünkü sen kalben bunu doğrularsan her şey doğru olacak. Bakın, neden çalışmalarım olmuyor derseniz bilinçaltında ya da beyninizde, zihninizde onu onaylamadığınızdan dolayıdır. Kalben onaylıyor musunuz? Doğruluyor musunuz? Buna bakacaksınız arkadaşlar. İnsanlar bu yüzden e, kıtlık, fakirlik çekiyorlar. Neden? Neden? Çünkü arkadaşlar yokluğu doğrularız. Hepimiz evde bu yok. Evet evet yok. Mesela bir arkadaşınız grupta yazmıştı ya, işte eşim hep e, maaşının yetmediğini söylüyor. Doğruladığı an evdeki her şey bitti. Evet yetmiyor ya. İşte birçok insan yirmi bin lira alıyor, bilmem ne alıyor ama işte bizimki çok kıyas. Hayır. Olumsuzlukları doğruladığınız an o da gerçek oluyor. Doğrulama kuralı şu der aslında. Hayatında neye çok inanıyorsan çekim yasası hayatına o şekilde gelir. Hani çekim yasasını anlatırken şöyle diyoruz ya. Çekim yasası söylediklerin ya da duaların ya da olumlamaların değildir. Çekim yasası olduğun halin sana çekilmesidir, çekilimidir. Yani şöyle düşünün, şöyle anlatayım. Siz bir mıknatıssınız. Mıknatısın içinde ne varsa, öfke varsa öfkeyi çekiyor, yokluk varsa yokluğu çekiyor, sevgi varsa sevgiyi çekiyor. Çekim yasası bu. Çekim yasası mıknatısta ne varsa onu çeker. Yani sen neysen, sen zengin olursan zenginliği hayatına çekersin. Ama ben zengin, e, param artmadan nasıl zengin olabilirim ki diyeceksiniz. Kafada. Bakın kafada zengin olacaksınız. Kafada. E, bundan e, yıllar önce bir arkadaşımızla çalışmıştım. Beyefendi şey demişti bana. Hayallerini saydım. İşte ben bir restoran açmayı düşünüyorum. Şu bu falan filan. Bir sürü bir sürü şeyler saydı arkadaşlar. Dedim ki çok güzel, çok da rahat edersiniz. Ama hala işte kendime bir eşya alamıyorum. Hala kendime eski pantolonla geziyorum falan. Dedi ki bana, hocam galiba benim kafam fakir. Hayallerimi de zenginleştiremiyorum.
Hayallerimle zenginleşmeyince ancak bu kadar oluyor. Fakirliği nereden öğrenmiş biliyor musunuz arkadaşlar? Onu da bulduk. Küçükken annesinin babasının bir işi olup çok da güzel maaş almalarına rağmen onun bunun kıyafetleriyle büyümüşler. A, babası hiç değer vermezmiş, gidermiş, içki içermiş bunlara, e, paralarını hiç vermezmiş, çocuklar hiç harçlık almamışlar. Bakın ne olmuş? Varlık içinde yokluk yaşamışlar aslında. Yani neyi öğrenmiş? Neyi öğrenmiş? Potansiyelin var ama sen fakirsin. Sen fakirsin, fakirliği hak ediyorsun ve doğrulamış. O yüzden siz doğrulama kuralını olumlu da yapacaksınız arkadaşlar. Olumsuz olan, mesela defterinizde şunu yazmanızı istiyorum. Hepinizin bugünkü ödevimiz bu. Olumsuz olan neleri doğruluyorum hayatımda? Gerek aileden gerek kolektif toplumdan aldığım neleri doğruluyorsunuz? Ekmek aslanın ağzında, doğruluyor musun? Evet, o do- tamam yaz o zaman. İşte para kirlidir. Para benim elimin kiridir. Para pistir. Ondan sonra bu dünyada güvenilecek insan kalmadı. Komşu, komşuna bile güvenme. Ondan sonra ne diyeyim? En çok insanın yakınlarından, insan yakınlarından darbe görüyor. İşte ailem beni hiç sevmiyor. Bakın neleri doğruluyorsanız bunları bir listeleyin. Tamam mı? Olumsuz. Onun yerine şunu yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Olumsuz olup doğruladığınız ve inandığınız şeyleri çıkarttınız değil mi? Onlara bakacaksınız. Bunlar artık bitti. Benim bedenimden çıktılar. Şimdi bu kağıttalar diyeceksiniz. Kağıdı yırtacaksınız ve yakacaksınız. Artık bitti. Sizden çıktı. Bunun yerine şimdi yeni bir sayfa alacaksınız. Oraya da olumlu olup doğruladığınız şeyleri, yani doğrulamak istediklerinizi de yazın. Evet. Yani ben zenginimi doğrulayın, gerçekten inanın. Ama zengin değilim ki nasıl doğrulayabilirim? Aman bunlara bakmayacaksınız, inanacaksınız. Ne kadar inanırsanız o olur arkadaşlar. Size bir örnek anlatayım. Ee, çoğu kişisel gelişim kitabında belki vardır. Ben de yıllar önce galiba bir kitaptan okumuştum. Zamanın birinde adamın bir tanesi yine böyle çok zengin olmak istiyor. Kendini geliştirmek istiyor. Ee, sabit bir maaşı var ama. Yani asgari ücretle yaşayan bir insan düşünün. Diyor ki benim zengin olmam için önce çevremin zengin olması gerekiyor. Yani benim o zenginliği yaşamam gerekiyor. O frekansa girmem lazım. Çünkü ben bunu hiç tatmadım. Onlar nasıl yemek yer, nasıl kahve içer, nasıl giyinir bilmiyorum diyor. Bakın çok güzel bir tespit. Önce kendi hayatında onu hissetmek istiyor. E o zaman ne yapayım diyor. Ben kendime bu ay maaşımla çok güzel bir kıyafet alayım ama sadece bunu alayım. Buna gücü yetiyor. Çok güzel, gerçekten zenginlerin gittiği bir mağazaya gidiyor ve maaşı tek bir kıyafete yetiyor arkadaşlar. Tek. Aldı mı aldı.
Bir sonraki ay diyor ki şimdi çok güzel giyineceğim ve o elit parayı çeken insanların gittiği bir yere gideceğim, oturacağım. Arkadaşlar oraya gidiyor. Tabii ki yemek falan yiyemiyor. Yemek falan yese batar. Sadece bir kahve içiyor. Bunu her ay yapıyor. Ve orada arkadaşlar edinmeye başlıyor. Zengin gibi oturmalarına, kalkmalarına, konuşmalarına bakıyor. Ve bir süreden sonra iş teklifleri alıyor ve ondan sonra harika bir yatırımcı oluyor. Bakın önce yaşayacaksınız. Bir pantolon, bir gömlek, bir kahvenin hikayesi bir fabrikaya, bir neye geçti? Holdinge döndü. Görüyor musunuz? Bu kadar. Çok değil. Çok değil. Zengin olmak zor değil. Çok kolay. Ama başlamak önemli olan, yani inanacaksınız güzel arkadaşlarım. Nasıl mı yapalım? Örneğin kolay, e, stres, üzülen bir insansınız diyelim. E, çok böyle çabuk ağlayan, kırılan insanlar var. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Gece uyumadan önce yirmi bir defa içinden, içinden yani kendin mırıldanır gibi söyle, başkası duymasın. Ben mutluyum. Benim hayallerim gerçek oluyor. Ben her şeyi başarabiliyorum. Tüm isteklerimi çok hızlı bir şekilde ve güzel bir şekilde yaşıyorum. Bunları devamlı söyle. Hayatıma bana değer veren, beni gerçekten seven koşulsuz insanlar geliyor. Ben sevmeyi ve sevilmeyi hak ediyorum. Çok mutluyum. Artık bunları söylerken beynin şöyle bir şey salgılayacak. Artık sen son üzüntüyü yaşadın. Bu son üzüntündü. Artık bugünden itibaren üzüntü yok. Bakın, doğruluğu kodlama, doğruyu ko- doğrulama kuralı, yani doğruluğu kodlama kuralı budur. Kodluyoruz. Beynimize kodladık, fark ettiniz mi yatmadan önce? Arkadaşlar bir de yatmadan önce beyin alfa, daha da ileride teta falan e, seviyesine geçiyor. Alfa da o uyumadan önce olduğu için e, beta frekansı bizi çok yoran, dünya telaşının olduğu bir frekans olduğu için uyumadan önce ve yataktan hemen kalkar kalkmaz. Yani biraz daha böyle sakin, böyle biraz sarhoş gibi olduğumuz vakitlerde hem dualarımızın makbuliyeti hem olumlamalarımızın gücü kat kat artıyor. Çünkü beyin stabil hale geçmiş, onu ayartacak, üzecek bir sorun yok. Artık dinlenmeye geçmiş, artık karnınızın, dişinizin ağrıdığını duymuyorsunuz. Sadece ağzınızdan çıkan cümlelerle onu yönlendirebiliyorsunuz. O yüzden doğrulama kuralını şöyle kullanın. Hayatta neyi değiştirmek istiyorsanız yatmadan önce yirmi bir kere söyleyin. Benim kilo vermek istiyorsunuz demek ki. Ben çok bir fit bir bedene sahibim. İdeal kilomu kolaylıkla hayatımda taşıyorum. Yediklerimin hepsi bedenimde enerjiye dönüşüyorlar.
Ondan sonra ne söyleyebiliriz? Kendimi bu bedende, kendimi bu bedende, bu fizikte çok seviyorum çünkü ideal kilomdayım ve ideal kilomda olmayı her zaman seçiyorum gibi gibi şeyler olumlama kurallarını yaparak söyleyebilirsiniz. yirmi bir defa söyledikten sonra hiçbir şey konuşmadan uyumayın. Uyuyun, uyun. Sabah uyandın, daha gözlerini açar açmaz yapmak zorunda değilsin ama yaparsan harika olacak. Uyanır uyanmaz yine gözlerini daha böyle açmaya başladın, açmadan yine yirmi bir defa bunu yap. Bak gerçekten birkaç gün içinde hayatın nasıl değişecek. Gerçekten doğru söylüyorum. Hayat insanın iki dudağı arasında, kaderinizi siz e, dilinizle yazıyorsunuz. Yemin ederim bak. İnsanın kaderi diliyle yazılıyor. Diliniz bir kalem, tükrüğünüz bir mürekkep yazıyor da yazıyor. O yüzden dilinizi neye kullandığınız, bu mürekkebi neye harcadığınıza çok dikkat edin. Çok dikkat edin. Bu çok önemli arkadaşlar. Gece yatmadan önce yirmi bir defa, sabah kalkar kalkmaz yirmi bir defa söylüyoruz. Öyle huzurlu olacaksınız, öyle değişecek ki hayatınız. Sonra yavaş yavaş olumsuz olan her şeyden kurtulduğunuzu, arındırdığınızı göreceksiniz. Bunu şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Her hafta bir olumsuz şeye çalışın. Her yedi günde bir. Ne olabilir? Bu hafta işte öfkeme çalışacağım. Söylediğim teknikle çalış. Sabah kalkarken bir yedi gün boyunca. Her hafta bir olumsuzluğunu yok etmeye çalış. Ne dersin? Olumsuzu kodlamak yerine olumluyu doğrulama kuralını yap. Yani seçimlerini yaratacaksın burada. Tamam mı? Bu çok önemli. Her hafta bir tane olumsuzu değiştirme kuralını hayatında yerine getir. Seç. Yani ne varsa hepiniz şimdi farklısınız. Bir tane de olumlu seçebilirsin. He, olumsuzdan kurtuldunuz ya. Bir de olumlu bir şey seç ve onu iyice doğrula. Mesela diyelim ki olumlu yaşadığınız ne var? Çok güzel. Onu gerçekten inanın. Gerçekten. Çok başarılıyım. Onu gerçekten özümseyin. İyiliklerinize kadar hissedin. Bir olumlu, bir olumsuz, bir kodlama seçiyoruz. Olumsuzdan kurtuluyoruz, iptal ediyoruz. Olumluyu gerçekten doğrulayarak kodluyoruz bedenimize. Oldu mu? Anlaşıldığını düşünüyorum. Ve çünkü hayat bir seçim meselesidir. Dünyada cehennemi yaşarsanız tamamen seçimlerinizden dolayı yaşarsınız.
O yüzden arkadaşlar ilk önce hangisinden başlayayım diye sorarsanız bana olumsuzluklardan başlayın. Neden mi? Tarlanızda ayrık otları varken oraya e, domates ekseniz ayrıktan geçilmez. E, domatesiniz hastalanır. Domatesinizin köklerini yer, meyve vermez. Önce tarlanı ayrık dediğimiz yabani otlardan ayıkla. Yani olumsuzluklardan bir kurtul. Ondan sonra pozitifleri kodla oraya, domateslerini, biberlerini, patlıcanlarını ek. Olur mu? Bunu da yapalım. Bu da çok önemli bir teknik. Çünkü çirkin şeyler insana gerçekten yapışıp kalıyor. Ee, üstümüze yapışan bütün çirkinliklerden arındıralım. Mesela annen hissediyorsa ki sen zaten hep aç kalıyorsun çocukların yüzünden, işte işte ne bileyim, ya da sen kendini hep ihmal ediyorsun. Aslında içsel olarak siz buna seviniyorsunuzdur, fark edin. Neden? Sanki çok iyi annesin de böyle çocukların için kendini unutuyormuşsun gibi bir hal var. Bakın, her negatif duygunun pozitif bir kazanımı vardır ki bizimle birlikte yaşıyordur. O negatif duygu sana ne katıyor ki sen ona bağlanıyorsun ve birlikte yaşıyorsun? Evet, ona bakacaksınız. Çok önemli. O olumsuzlukların hepsini yok edeceğiz. Çünkü acıdan beslenmek denir buna. Acıdan beslenmek. Bataklıkta, çamurlu suda su içmek. Nasıl? Yani içine e, su bulamazsınız oradan arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde başka da söyleyeceğim bir şey yok. Ödevler tamamlansın. E, <clears throat> bilinçaltları arıtsın. Bu ödevler harika yapıldıkça mutluluğunuz, sevginiz, saygınız, bolluğunuz, bereketiniz artıyor olacak arkadaşlar.